Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda kırk üçüncü sezonun on birinci savaşını oynayacağız. Rakibimiz P B T. Bunlarla bu sezon eşleşmiş miydik hatırlamıyorum ya. Eşleşmiş olabiliriz ama emin değilim. Belki eşleşmemişizdir. Evet, savaşımıza girelim. Hı, daha birinci grup hiç başlanmış. Evet, takımım Herkül, Alev Adam ve Warlock olacak. Evet, banlan, banlanma bağışı olan şampiyonları getirdim resmen. Bakın bütün teknolar banlı zaten neredeyse biliyorsunuz. Hayaleti banlamışlar. Ekstra iki e, bir bilim banlamışlar. Ama Alev Adamımız duruyor neyse ki. Evet, girişimizi yapıyoruz. Evet, tek seferde halledeceğiz bunu da. Yolum sağdan başlıyor. Evet, spota kiminle gireceğimi zaten anlamışsınızdır. Sormaya bile gerek yok. Girelim şöyle. Evet, seksen bin canlı Herkül valla. Bakalım burada ne varmış. Yanında durmamız üstümüze e, yorgunluk zayıflatıcısı veriyor. Kritik puanımız düşüyor. Tamam, öyle olsun. Spota Herkül kullanacağız. Herhangi bir gri güçlendirmeye gerek yok bunda. Tek bir dövüş. Çok da yanında kalmayayım diyorum. Şöyle vuruyorum sürekli. Kaç vur kaç vur mantığı. Şunu da yapalım ki ıska geçmeyelim. Evet. Şöyle boşluğa savurayım bir tek. Heh, tamam. Parçalama almamak için de vurmuyorum ona. Uy. Portal blok yaparken e, şey yapmamamız lazım. Evet, parçalamalar geliyor. Gerçi bu hasar vermiyor ki çok ya. Direkt normal dövmeye de devam edebilirmişim ben bunu. Hiç özel saldırı atıp uzatmak istemiyorum. Heh, şöyle indireyim direkt. Devam ediyoruz yolumuza. Sırada Dragon Man var. yedi yıldızlı kopyasız. Alev Adam kullanacağız. Dövüş öncesini açmayacağım. Ee, yere devirmeden dövüşmemiz lazım. Çünkü yere devirdiğimiz zaman rakip üstüne zırh kırma alıyor. Zırh kırma alması demek bizim bozma yememiz demek Dragon Man'den biliyorsunuz. Dikkat etmemiz lazım. Ay, yaralanmamayı basmayı unuttum. Neyse, bir dahakine. Bunda kontrolü dövüştüğümüz sürece sorun yok. Şunu da iyileşme mekaniği olarak kullanıyorum. Attığı zayıflatıcıyı. Alalım L bir. Aldık. Evet, yere devirmek yok, unutmayın.
Son dakika bloklamam biraz canımı aldı ama olsun. Telefon biraz ısındı galiba. Bir de komutlar falan sıkıntı oldu. Evet, sağdan devam. Evet, geldik üstün örümceğe. Bakalım bu nasıl geçecek hiç bilmiyorum. Ee, hem bir gözü açık hem de şey var. Ee, şok ve kanama karosu var. Bağışıksız giriyoruz. Canı fullemem şart. Ee, hemen fullleyeyim. Kim ki bu fuller mi? Yok, üç binlik basayım, o fuller. Heh. Bir tanecik. Evet, dövüş öncesini açıyoruz bunda. Buna sakladım dövüş öncesini. Evet ve yaralanmama desteği. Ne olur ne olmaz. Evet, hazırız. Hemen girelim. Siperli dövüşemem. Ama ilk başta biraz siper yapıp e, yük basayım diyorum üstüme. Aynen böyle. Siper yapayım ama yani siper yapmazsam çok canımı alıyor çünkü. Bir de kanamada değil de şokta vuralım. Derin yaralar, yaralar canımızı daha çok alır. Evet, başlıyoruz. Ula şeyi unuttum ha. Siperde canımızın gittiğini bir an. Hemen bitirelim o zaman. <laughs> Bir gözü açık karası vardı, doğru. Ona rağmen idare etti. Evet, devam edelim. Evet, Silah X var. Warlock kullanacağız. Bakalım şöyle. Bir güç barıyla başla. Yok ya, yaralanmama dursun. Evet, kanama karosu var şu an. Hop. Ah, tutturdu. Şoka geldi gene. Tamam. Bitmek üzere özelliği. Ve bitti. Ama şokta şu anda. O yüzden ağır saldırı oynayalım. Biraz bloğuna vurmam lazım. Çok fazla zırhlanma birikmiş. Evet. Gidip vuralım.
Yani çokumuzu yedik. Ve tamamdır. Rahat geçti. Evet, bu savaş bu kadar arkadaşlar. Çok kısa sürdü. Bana bunlar yazılmıştı. Sorunsuz hallettik neyse ki. Evet. Bakalım kazanacak mıyız?
Evet, P B T de yeniyoruz arkadaşlar. sekiz dört. Gayet iyi savaşmışız. Bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.